Herkese merhaba, ben Pınar Akça. Nako İplikleri YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün Kardan Adamımızın ikinci ve son bölümüyle karşınızda olacağız. İlk bölümü detaylı olarak anlatmıştım. İkinci bölümde yine aynı şekilde anlatımıma devam ettim. Bu bölümden sonra, bu videoyu izledikten sonra siz de böyle bir kardan adam örmüş olacaksınız. Videonun açıklama kısmında kullandığım tüm malzemelerin bilgisi yer alıyor. Aynı zamanda açıklama kısmında yer alan diğer sosyal medya hesaplarımızı da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü düzenlediğimiz kampanya, çekiliş ve etkinliklerimizden böylece sizler de haberdar olabilirsiniz. Ve aynı zamanda bu oyuncağı seveceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızı da yorumlara etiketlerseniz onlar da sizinle birlikte bu kardan adamı örme şansı yakalayacaklardır. Daha fazla sizleri bekletmeden hemen ikinci bölüme geçelim ve kardan adamımızı artık bitirelim istiyorum. Evet, kollarımızı birleştirdik. 25. sırada artık arttırmalara geçiyoruz. 25. sıradan itibaren kafaya doğru bir arttırma yaparak yine kafayla gövdeyi bir öreceğiz. 25. sıradayız şu an dediğim gibi ve 25. sırada artık 2 sık iğne örüp bir arttırma yaparak tekrar 24 ilmeğe ulaşacağız. Hemen yine başlangıç ilmeğime batıyorum ve ilmek işaretleyicimi buraya tekrar takıyorum. Bir ördüm, ikinciyi örüyorum ve bir arttırmamı yapıyorum. Ve sıra sonuna kadar bunu 6 defa tekrarlıyorum. 2 sık iğne ör, bir arttır şeklinde toplamda 24 ilmeğe dediğim gibi çıkıyorum. Şimdi 26. sıradayız. 26. sırada da yine arttırmalarımıza sistematik olarak devam edeceğiz. 26. sırada 3 sık iğne bir arttır yapıp 6 kere tekrarlayacağız. 30 sık iğneye çıkacağız. 27. sırada 4 sık iğne bir arttırla 36 ilmeğe, 28. sırada 5 sık iğne bir arttır ve 6 kere tekrarlayıp 42 ilmeğe, 29. sırada 6 sık iğne bir arttır yapacağız ve 48 ilmeğe çıkacağız. 30. sırada da 7 sık iğne örüp bir arttırma yapacağız ve bunu 6 kere tekrarlayıp 54 ilmeğe ulaşacağız. Bundan sonra artık kafanın arttırma işlemini bitireceğiz ve birkaç sıra ördükten sonra da yine eksiltmelere geçip kafayı artık kapatacağız. Ben şimdi 30. sıraya kadar olan bütün arttırmalarımı yapmak istiyorum. Siz de benimle birlikte 30. sıraya kadar gelin lütfen. Sonrasında birlikte yine devam edelim. 30. sırayı da ördük. 7 sık iğne örüp bir arttırma yaptık ve sıra sonuna kadar bunu 6 defa tekrarladık. Toplamda bizim 30. sırada 54 sık iğnemiz oldu. Şimdi 31, 32 ve 33. sıraları, yani 3 sıra boyunca 54 sık iğneyi öreceğiz. Ve daha sonra da gözlerimizi takacağız. Yine gözlerimizi taktıktan sonra da eksiltmelere geçip Kafamızı artık tamamlayacağız. Biraz daha elyaf dolumu gerekiyor. Sizin de buradan gördüğünüz gibi. Ben kafayı örerken bir yandan da elyaf dolduruyorum. Siz de lütfen bunu ihmal etmeyin. Şimdi 31, 32 ve 33. sıraları, yani 3 sırayı da 54 sık iğne örelim. 34. sırada tekrar buluşalım. 31. sıradan 33. sıraya kadar hiçbir arttırma ve eksiltme yapmadan 54 sık iğnemizi ördük. Şimdi artık eksiltmelere geçeceğiz ama ondan önce ben gözlerimizi de takmak istiyorum. Gözlerimizi nereye takıyoruz diye sorarsanız 32. ve 33. sıralar arasına, yani arttırma ve eksiltme yapmadığımız bu son 3 sıranın son 2 sırasına, son 2 sıranın aralarına, yani 32 ve 33. sıra aralarına gözlerimizi takıyoruz. İki göz arasında 6 sık iğne mesafe olması ideal bir uzaklık bence, şirin duracak. Zaten burnumuz da gelecek buraya biliyorsunuz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben 12 milimetre göz kullandım. Siz tabii ki büyüklükleri değişebilir. Elinizdeki gözleri de kullanabilirsiniz. Daha iri ya da daha minik gözler de takabilirsiniz. Ben gözlerimi şöyle yerleştirdim. Hemen arkalarını da size takarken göstermek istiyorum. Bu kadife bir ip olduğu için arka kısmının çıkmasını istemiyoruz tabii ki. Garantiye almak için de şöyle bir çakmaktan yardım alıyoruz. Hemen gözün o kilit kısmının dışında kalan yerine hafifçe yakıyoruz ve şöyle çakmağımızla da kısma baskı uyguluyoruz. Şöyle biraz daha hemen yakalım. Böylece o kısmı ucunu genişletmiş oluyoruz. Yani kilitlediğimiz kısımdan dışarıya artık çıkamayacak bir şekil alıyor. Dolayısıyla daha da güvenli oluyor. Hemen şunu da takalım. Tabii bu işlemi yaparken dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ördüğünüz oyuncağa da zarar verebilir. Dediğim gibi zorunda değilsiniz ama bu oyuncağınızı daha güvenli hale getirmek için bir yöntem. Evet, bakın şöyle yakından göstereyim. Şu uç kısmı artık aparattan çıkmayacak genişliğe ulaştı. Dolayısıyla daha güvenli bir göz elde etmiş olduk. Şimdi dediğim gibi 3 sıramızı örmüştük. Artık eksiltmelere geçeceğiz. 34. sıradayız, pardon. 34. sırada artık arttırmaları biz 7 sık iğne örüp bir arttırmayla bitirdiğimiz için eksiltmeleri de yine aynı şekilde 7 sık iğne örüp bir eksilterek başlatacağız.
Ve 48 sık iğneye ulaşacağız 34. sıra sonunda. 35. sırada 6 sık iğne örüp bir eksilteceğiz ve sıra sonuna kadar her zamanki gibi 6 kere tekrarlayıp 42 sık iğneye ulaşacağız. 36. sırada 5 sık iğne 1 eksilt, 36 sık iğneye ulaşacağız. 37. sırada 4 sık iğne 1 eksiltle 30 ilmeğe ulaşacağız. 38. sırada 3 sık iğne 1 eksilt ve 24 ilmek elde edeceğiz. 39. sırada 2 sık iğne 1 eksiltle 18 ilmeğe düşeceğiz. 40. sırada 1 sık iğne 1 eksilt yapacağız ve 12 ilmeğe düşeceğiz. En son sırada artık 41. sıramızda da 6 eksiltme yaparak en son 6 sık iğneye ulaşacağız. Ama tabii bu eksiltmeleri yaparken ne yapmayı unutmuyoruz? İçine elyaf doldurmayı unutmuyoruz. Çünkü kafa açıklığı gittikçe daralacak ve içine bu sefer elyaf doldurmamız oldukça güç olacak. Dolayısıyla biz eksiltmelerimizi yaparken bir yandan da elyaf dolduruyoruz. Ben şimdi hemen eksiltmelerime şöyle sizlerle birlikte başlamak istiyorum. Tabii oyuncağımız büyüdüğü için biraz kadraja sığmakta zorluk çekiyoruz. Hemen şöyle 7 sık iğne örüp bir eksilterek eksiltmelerime başlıyorum. 34. sıradayız. Az önce de söylediğim gibi 7 sık iğne örüp bir eksilteceğiz ve bunu sıra sonuna kadar 6 defa tekrarlayacağız. Evet, 34. sıramızı bitirdik. Artık dediğim gibi 35. sıradan 41. sıraya kadar sistemli eksiltmelerimize devam edeceğiz ve bu sırada da kafamızın içini düzgün bir şekilde elyaf dolumu yapmayı ihmal etmeyeceğiz. 41. sırada 6 eksiltmeye kadar örelim. Yani 40. sırayı da örelim ve 41. sırada artık kafamızı kapatma aşamasında tekrar bir araya gelelim. Kardan adamımızın gövdesini ve kafasını bitirdik. En son eksiltmelerden sonra da iğneyle bütün ilmekleri toplayıp gövdeyi kapattık. Ve elyafla doldurmayı da tabii ki ihmal etmedik. Şimdi sıra buruna geldi. Benim elimde şöyle Nako Bonbon Lüks çok güzel bir turuncu tonu var. Ben bununla burnu yapmayı düşünüyorum. Ama kadife bir iple oyuncağımızı ördüğümüz ve çok iri bir boyutta da bir oyuncak elde ettiğimiz için ben bu ipi çift kat kullanacağım. Ve hemen tığ numaramı da göstereyim. 3 numara tığ ile minik bir burun öreceğim kardan adamıma. Hemen şöyle sık iğnelerimi sihirli halkanın içine örerek başlıyorum. Sihirli halkanın içine 6 sık iğne örüyorum. Çift kat örüyorum. Sizin elinizde daha kalın bir ip olabilir ya da dilerseniz benim gibi çift kat yapabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi tek kat örmem durumunda çok minik ve ince bir burun olacak. Ben daha tok, daha görünen bir burun istiyorum. Çünkü oyuncağın boyutu oldukça büyük. Şimdi hemen sihirli halkanın içine 6 sık iğnemi yapıyorum ve burnuma ilk sırada başlıyorum. Şöyle sıkıştırayım.
Elinizi çok sıkı tutmayın. Zaten çift kat olduğu için oldukça sert bir form elde edeceğiz. Sırada sıkarsanız örmesi çok zorlar sizi. Hemen ilk sıramı bitirdim. 6 sık iğne yaptım. İkinci sırada da 6 sık iğnemi hiçbir arttırma ya da eksiltme yapmadan örüyorum. Hemen şöyle işaretleyicimi de takayım. İkinci sıraya da dediğim gibi 6 sık iğnemi şöyle hızlıca örüyorum. Şöyle elimizde de biraz formunu şöyle düzeltelim. Evet, 3. sıradayım. 3. sırada 2 sık iğne örüp bir arttıracağım ve bunu sıra sonuna kadar 2 defa tekrar edeceğim. Toplamda 6 sık iğneden 8 sık iğneye çıkmış olacağım. Şimdi bir tanesini ördüm. Hemen işaretleyicimi taktım. İkincisini örüyorum ve hemen bir arttırmamı yapıyorum sonraki ilmek içine. Yine bir sık iğne, bir tane daha ve sonraki ilmek içine, yani son ilmeğimizin içine de yine bir arttırmamı yaparak sıra sonunda 8 sık iğneye ulaşıyorum. Şimdi 4. sıradayım. 4. ve 5. sıraları 8 sık iğneyi hiçbir arttırma ya da eksiltme yapmadan öreceğim. Şöyle hemen ilk ilmeği örüp işaretleyicimi takıyorum. Evet, şimdi 4. ve 5. sıramı da 8 sık iğne şeklinde ördüm. Şu sihirli halkadan kalan fazla ipimi hemen burnunun içine şöyle gizliyorum. Hem burnu da böylece o kalan iple doldurmuş oluyoruz. Daha dik durmasını sağlayabiliriz. Evet, şimdi 6. sıradayım. Yani son sıradayım artık. Son sırada da 3 sık iğne örüp bir arttıracağım ve bunu 2 defa tekrarlayacağım sıra sonuna kadar. Toplamda 8 sık iğnem vardı. Artık 6. sıranın sonunda 10 sık iğneye ulaşmış olacağım. Şöyle hemen işaretleyicimi son kez takıyorum. Evet, 3 sık iğne örüp bir arttırıyorum. 6. sırayı da bitirdim. Artık bence elde ettiğim burun oyuncağım için yeterli büyüklükte bir burun oldu. Şöyle göstereyim size de. Zaten dikilince çok daha net görünecektir. Şimdi artık sıra sonundayım, zaten bitirdim ve başlangıç ilmeğine CC ile ilmek kaydırarak ipimi kilitleyip keseceğim. Şöyle CC yaptım ve bir zincir çekerek ipimi kilitledim. Biraz uzun bir ip bırakıyorum dikiş için çünkü bu ip bana gerekli olacak. Evet.
Şöyle artık minik turuncu bir burnumuz var. Bunu da dediğim gibi oyuncağımızın artık bitme aşamasında tüm parçalarını diktikten sonra tekrar görmüş olacağız. Şimdi sırada kardan adamımızın olmazsa olmazı atkısı var. Dilerseniz hemen atkıyı yapmaya başlayalım. Kardan adamımızın atkısını yapmaya başlıyoruz. Ben atkıyı Nako Bonbon Panda Baby'nin bu çok güzel mavi tonuyla yapmak istedim. Çünkü kardan adamımızın elleri ve ayakları turuncu. Dolayısıyla bu mavi de turuncuya yakışan renklerden biri olacaktır. Ben 62 zincir çektim atkı için. Oldukça uzun bir zincir. Sizleri bekletmemek adına da hazırladım. 62 zinciri çekiyorum. 2 zinciri atlayıp önce önüne doluyorum tabii ki tığımın. 2 zinciri atlayıp 3. zincire bir ikili trabzan yapıyorum. Ve bu çektiğim zincirin sonuna kadar bütün zincirlerin içine de birer tane ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Elinizi sakın sıkı tutmayın. Oldukça gevşek tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü atkıyı örerken trabzanların böyle burulmasını, birbirine yakın durmasını istemeyiz. Dolayısıyla oldukça elinizi gevşek tutmaya gayret edin. Sıra sonuna kadar bu şekilde ikili trabzanlarımızı her zincirin içine birer tane olacak şekilde yapacağız. Evet, atkımızı bitirdik. Şöyle hemen bir zincir çekerek ipimizi kilitliyoruz ve kesiyoruz. İsterseniz şöyle zaten başlangıçta ve bitişte birer tane ip oldu. İsterseniz şöyle araya da püskül gibi görünsün diye bir parça şöyle bir ip takabilirsiniz. Ben hemen şöyle takayım. Hatta siz de görün. Evet, şöyle biraz da boylarını kısaltalım. Şöyle minik püsküller yapmış olduk. Hemen diğer tarafa da hızlıca yapalım. Şimdi şöyle kardanımızı da alalım. Bir atkımızı şöyle bir deneyelim sizlerin huzurunda. Evet. Çok tatlı oldu. Şapkamızı yapmadan hemen şöyle ördüğümüz atkıyı bir denemek istedim. Bakın gerçekten yavaş yavaş ortaya çıkıyor oyuncağımız ama görüntü itibariyle beni çok mutlu ediyor. Çünkü çok sevimli bir kardan adam oluyor. Umarım siz de şu anki halinden memnunsunuzdur. Şimdi hemen hiç vakit kaybetmeyelim ve hemen şapkaya başlayalım. Sıra geldi kardan adamımızın şapkasını yapmaya ve son aşamaya aslında. Ben kardan adamımızın şapkasını iki renk çalıştım. Bu turuncuyu eldiven ve ayakkabılarda kullanmıştım. Şimdi de şapkanın pompon kısmında küçük bir pompon yapacağız. O kısımda kullanacağım. Şapkanın kendisini de yine atkıyı örerken kullandığım bu çok güzel bir mavi tonumuz var. Onunla öreceğim. Şimdi hemen pompon kısmından başlıyoruz şapkamıza. Pompon kısmına başlarken yine sihirli halka içerisine 6 sık iğne örerek hemen başlayalım. Zaten tığım biliyorsunuz 4,5 milimetre.
Tekrar göstereyim istedim sizlere. Şimdi sihirli halka içerisinde 6 sık iğne örerek başlıyorum. 6 sık iğnemi ördüm. İkinci sırada 6 sık iğnenin tepesine, yani her bir sık iğnenin tepesine çift batarak toplamda 12 sık iğneye çıkacağız. Şöyle iki tane sık iğnemi ördüm. Bir işaretleyici alarak başlangıç noktamı hemen işaretliyorum. Kadife iplerde bu sıkıntıyı yaşayabilirsiniz. O yüzden mutlaka bir işaretleyici kullanmanızı tavsiye ediyorum. İkinci sırada 12 sık iğneye kadar, yani her sık iğnenin tepesine 6 sık iğne örerek 12 sık iğneye çıkıyoruz. 10 ve 12. Şimdi 3. sıradayız. 3. sırada bir sık iğne örüp bir arttırma yapacağız. Ve toplamda 12 sık iğneden 18 sık iğneye sayımızı arttıracağız. Şimdi 4. sıradayız. 4. sırayı, 5. sırayı ve 6. sırayı, yani toplamda 3 sıra boyunca hiçbir arttırma ve eksiltme yapmadan 18 sık iğnemizi örüyoruz. Evet. 6. sırayı da şöyle sayalım. 2, 4, 6. sırayı da 18 sık iğne ördük. Şimdi artık 7. sıradayız. Pomponumuzu artık eksilterek kapatacağız. 7. sırada bir sık iğne örüp bir eksilteceğiz ve bunu sıra sonuna kadar 6 defa tekrarlayıp 12 sık iğneye düşeceğiz. Bir ördüm, bakın hemen işaretleyicimi taktım ve bir eksiltiyorum. Ve devam ediyorum örmeye. Bir ör, bir eksilt yaparak sıra sonuna kadar bunu tekrarlıyorum. Evet. Şöyle eksiltmemi de yaptım. Şimdi artık 8. sıradayım. 8. sırada 6 kere eksilteceğim. Yani 12 ilmeğimiz vardı. 6 defa üst üste eksiltme yaparak bunu 6 sık iğneye düşüreceğim. Ama ondan önce birazcık, çok fazla olmamak şartıyla biraz elyaf dolumu yapacağım şapkanın pompon kısmının içine. Daha tok dursun. Böyle top gibi bir görüntüsü olsun diye. Çok fazla değil dediğim gibi. Şu kadar yeterli diye düşünüyorum. Evet. Bu kadar dolum yeterli. Şimdi dediğim gibi 6 defa eksiltme yapacağız 8. sırada ve 6 sık iğneye düşeceğiz. Hemen ilk eksiltmemi yapıyorum ve işaretleyicimi oraya takıyorum.
Evet, pompon kısmımız bitti. Şimdi artık renk değiştireceğiz. Renk değiştirirken şöyle başlangıç ilmeğine hiç gitmeden bu eksiltme yaptığımız ilmeği de ipin içinden şöyle hemen çıkardıktan sonra bir kere ilmek kaydırma yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Artık diğer renge geçebiliriz. Şu kalan ipimi de şöyle içeriye doğru gizliyorum. Şimdi artık mavi ipe geçeceğiz. Mavi iple de şapkamızın geri kalan kısmını öreceğiz. Ve pomponuyla birlikte bittiği zaman gerçekten çok sevimli bir şapka elde etmiş olacağız. Şimdi 9. sıradayız. 9. sırada dediğim gibi renk değiştirdik. Ama bloğ olarak, yani şapka son sırayı, yani 8. sıranın ilmeklerini arka lobdan alarak mavi kısma devam edeceğiz. Şimdi arkaya taktım şöyle ipimi, bir kere zincir çektim ve aynı ilmeğe bir sık iğne yaptım. Geri kalan 5 ilmeği de yine bloğ olarak, yani arka ilmeklerinden sık iğnelerimi sıra sonuna kadar örüyorum. Aslında biraz zorlanabilirsiniz ama birkaç tane yaptıktan sonra eliniz alışacaktır. Şöyle hemen sayayım kaç tane oldu. 2, 5 ve sonuncu ilmeği de şöyle bloğ olarak aldım. Evet, 9. sırayı bloğ olarak 6 sık iğne ördük. Bakın artık başlangıç ilmeğimize geldik. Hemen başlangıç ilmeğimizde ilmek kaydırmayla ipimizi kaydırıyoruz ve 2 tane zincir çekiyoruz. Burada söylemem gereken önemli bir nokta var. 10, 10, yani bundan sonra şapkamızı artık ikili trabzan yaparak devam edeceğiz. Sık iğne değil bakın. O yüzden bu iki zinciri çektik. Şimdi 10. sıradayız. 10, 11 ve 12. sıraları 6 tane ikili trabzan, yani her ilmeğe bir ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar 6 ikili trabzan olarak örüyoruz 3 sırayı da. Şimdi şöyle bakın, ilk çektiğimiz iki zincirde bir trabzan sayılıyor. Onu da bir trabzan sayarsak şu an 3 tane ördüm. Hemen sıradaki ilmeğin içine de bir ikili trabzan, 4, 5 ve 6.'yı da şöyle örüyorum. Yine başlangıçta çektiğimiz o iki zincirin tepesine batarak ipimi, ilmeğimi kaydırıyorum ve tekrar iki zincir çekiyorum. Bu sefer 11. sırayı yine ikili trabzan şeklinde öreceğiz. Hemen bu zaten ilk trabzanımız sayılıyordu. Bir sonraki ilmeğe batarak ikili trabzanımızı örüyoruz ve diğer ilmekleri de aynı şekilde örmeye devam ediyoruz.
Şimdi 12. sıradayız. 12. sırayı da yine aynı şekilde ilmek kaydırmayla bağladık. 2 zincir çektik ve 6 tane ikili trabzan örerek sıra sonuna kadar geliyoruz. Yine başlangıç ilmeğimize geldik. İlmek kaydırmayla kaydırdık. Bakın artık 3 sıramızı da 6 DC yaparak tamamladık. Şimdi 13. sıraya geçiyoruz. 13. sırayı da yine sıra başlarında yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz. 2 zincir çektik. 13. sırada 1 ikili trabzan örüp 1 arttıracağız ve bunu 3 defa tekrarlayıp 6 ikili trabzan, elimizde 6 ikili trabzan varken 9 tane sıra sonunda 9 tane ikili trabzana ulaşmış olacağız. Yani sayımızı 6'dan 9'a çıkaracağız. Başlangıç ilmeğimize ilmek kaydırmayla ipimizi kaydırıyoruz. Yine 2 zincir çekiyoruz. Bakın şimdi 14. sıradayız. 14, 15 ve 16. sıraları, yani 3 sıra boyunca hiçbir arttırma ve eksiltme işlemi yapmadan 9 tane ikili trabzan olarak tamamlıyoruz. 14, 15 ve 16. sıraları 9 ikili trabzan olarak tamamladık. Şimdi 17. sıradayız. Yine aynı şekilde CC ile ilmeğimizi üst sıraya taşıdık. 2 zincir çektik ve 17. sırada 2 ikili trabzan, yani 2 tane örüp bir arttırma yapacağız ve bunu 3 kere tekrarlayacağız. Sıra sonuna kadar toplamda 12 tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Hemen başladık. 2 ördük. Bir arttırma yaptık. Şimdi sıra sonunda yine üst sıraya geçerken ilmeğimizi kaydırıyoruz ve yine 2 zincir çekiyoruz. 18, 19 ve 20. sıraları toplamda 3 sıra boyunca 12 tane ikili trabzan şeklinde örüyoruz. 21. sıraya kadar geliyoruz. 18, 19 ve 20. sıraları, yani 3 sıra boyunca 12 ikili trabzan ördük ve 21. sıradayız. 21. sıradan itibaren artık her sırada sistematik bir şekilde arttırmalarımızı yapacağız. Şimdi 21. sırada yine aynı şekilde zincir çektik. İlk sık iğnemize şöyle battık. 3 ikili trabzan örüyoruz ve bir arttırma yapıyoruz. Bunu da sıra sonuna kadar 3 defa tekrarlayıp 12 ikili trabzandan 15 tane ikili trabzana sayımızı yükseltiyoruz.
Ve yine sıra başındayız. İlmek kaydırdık. 2 tane zincirimizi çektik. 22. sıradayız. 22. sırada 4 ikili trabzan örüp bir arttırma yapacağız ve 3 defa tekrarlayıp 18 ikili trabzana ulaşacağız. 23. sırada 5 ikili trabzan örüp bir arttırma yapacağız. 21 ikili trabzana ulaşacağız. 24. sırada 6 örüp bir arttıracağız. 24 sayısına çıkacağız. 25. sırada 7 tane ikili trabzan örüp bir arttıracağız ve sıra sonuna kadar bunu 3 defa tekrarlayıp 27 tane ikili trabzan elde edeceğiz. 26. sırada ise 8 tane ikili trabzan örüp bir arttırma yapacağız ve 3 defa tekrarlayıp 30 tane sıra sonunda ikili trabzana ulaşacağız. 27. sırada 9 ör 1 arttır. 28. sırada 10 ör 1 arttır. 29'da 11 ör 1 arttır. 30. sırada 12 ör 1 arttır. 31. sırada 13 ör 1 arttır. 32. sırada 14 örüp 1 arttırıyoruz. 33. sırada 15 örüp 1 arttırıyoruz. 34. sırada 16 ikili trabzan örüp bir arttırma işlemi yapıyoruz ve diğer sıralar için de geçerli bu, dikkat edin. Bunun arttırmaları 3 defa sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz ve 34. sıra sonunda artık bizim o 54 tane ikili trabzanımız oluyor. Oraya kadar şimdi örelim ve sonra şapkamızın son aşamasında tekrar buluşalım. 34. sıramızı da ördük. En son sıramızda 16 ikili trabzan örüp bir arttırdık ve sıra sonuna kadar bunu 3 defa tekrarlayıp sıra sonunda 54 ikili trabzana ulaştık. 35. ve son sıradayız. Bu sırada herhangi bir arttırma ya da eksiltme işlemi hiçbir şey yapmıyoruz. Ben bu sırada mavi ipimden değil de sıra sonunda turuncu ipten örüp şapkama böyle bir hareket getirmek istiyorum. O yüzden artık 34. sıra bitiminde yine ipimi ilmek yürütmeyle yürütüp şöyle bir kere de içinden geçirip kesiyorum ve artık turuncu ipimle son sırayı da devam edip şapkamı bitirmek istiyorum. Şu kestiğim ipi de şöyle birkaç kere iç ve dış yaparak yukarıya doğru gizleyeyim. Şimdi turuncu ipimi tekrar aldım. Bitirdiğim yerden yine tığımın yardımıyla ipimi, turuncu ipimi buraya takıyorum ve bir kere içinden zincirle geçirip kilitliyorum. Şimdi 35. sırayı artık ikili trabzan şeklinde örmüyoruz. Sık iğne şeklinde örüp son sıramızı bitiriyoruz. Ama dediğim gibi hiçbir arttırma ya da eksiltme yapmadan elimizde olan 54 ilmeğin içine 54 tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz. Bu arada şuradaki o ip fazlalığını da örerken yine ilmeklerin arasına şöyle kilitleyerek saklayabilirsiniz benim yaptığım gibi. Şimdi sıra sonuna kadar 54 sık iğnemizi örelim ve şapkamızı artık bitirelim.
Evet, sıra sonuna geldik. Son ilmeğimizle sık iğnemizi örüyoruz ve başlangıç ilmeğimizle CC yaparak ilmeğimizi kaydırıp ve bir defa içinden de geçirip şöyle artık ipimizi kesiyoruz. Şapkamız bitiyor. Şimdi birazdan kardan adamımıza giydirip son halini sizlerle paylaşacağım. Bence çok tatlı oldu. Umarım siz de izlerken benimle aynı keyfi almışsınızdır. Gerçekten örmesi inanılmaz zevkli bir ip. Zaten dokunurken verdiği his çok aşırı güzel. Bence siz de bu ipi mutlaka, eğer hiç denemediyseniz mutlaka denemelisiniz. Gerçekten keyifli öreceğinize garanti verebilirim. Çünkü ben çok keyif aldım. Şimdi şöyle bir daha göstermek istiyorum sizlere. Uzun böyle kukuletamız oldu aslında. Şapkadan ziyade uzun bir kukuleta yapmış olduk kardan adamımıza. Ben yakışan renkleri seçtiğimi düşünüyorum. Mavi ve turuncu sıcak böyle içimizi kıpır kıpır yapan renkler oldu. Siz tabii renk renk çeşit çeşit çalışabilirsiniz. Tamamen renk seçimi sizin zevkinizde kalmış. Şimdi hemen kardan adamımızı son haliyle hazırlayıp karşınıza gelelim ve hep birlikte son halini görelim. Evet, kardan adamımızı ördük ve şapkamızı da takarak sizlerin huzurunuza geldik. Ben biraz kameramı uzaklaştırmak zorunda kaldım. Çünkü gerçekten boyut olarak kocaman ve kadraja sığmakta zorlanan bir kardan adam oldu. Siz de Nako Bonbon Panda Baby ile böyle büyük, kocaman ama aynı zamanda da yumuşacık oyuncaklar örebilirsiniz. Benim çok keyif aldığım bir projeydi. Umarım siz de benimle birlikte aynı keyifle izlemiş ve örmüşsünüzdür. Evet, geldik kardan adam videomuzun sonuna. Ben çıkan sonuçtan çok memnun kaldım. Gerçekten çok sevimli bir oyuncak oldu. Bu soğuk günlerde miniklerimizi sevindirecek en güzel oyuncaklardan biri olduğunu düşünüyorum. Siz de benimle birlikte bu kardan adamı ördüyseniz ördüklerinizi paylaşırken Nako İplikleri Instagram hesabını lütfen etiketlemeyi unutmayın. Ve tabii ki yorumlarınızı da bekliyoruz. Çünkü yorumlarınız benim için çok kıymetli. Bundan sonra yapmamızı istediğiniz projeler varsa bunları da yorumlara eklemeyi lütfen unutmayın. Kanalımıza ücretsiz abone olup bildirimleri açarsanız eğer tüm yeni gelen videolardan ilk sizin haberiniz olacağını da hatırlatmak istiyorum. Bir sonraki projede görüşene kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.